Hünkârım, silahtar nerede? Neden yanınızda değil?
Gevherhan, dairene dön.
Yaptınız değil mi? Kıydınız ona. Nasıl yaparsınız böyle bir şey? Atike'nin lafıyla nasıl vazgeçersiniz ondan? Söz vermiştiniz. Saadetim için ne gerekiyorsa yapacaktınız. Söz vermiştiniz.
Devletlüm, payitaht büyük bir yangından çıkıp yaralarını sararken nizam-ı alem için sert tedbirler almak şart. Fakat neden böyle ağır cezalar veriyorsun? Bırak zindanda kalsınlar, akılları başlarına gelsin. Oğlum, böyle giderse ahalinin sevgisini tümden kaybedeceksin.
Hangi ahali validem? Rahmetli abim Sultan Osman'ın elini kolunu bağlayıp sokaklarda dolaştıran ahali. Benim onların sevgisine ihtiyacım yok.
Sonunun abin gibi olmasından korkuyorsun değil mi? Veyahut amcan gibi. Onun için gittin dairesine. Korkularınla yüzleşmek için.
Benim kimseden korkum yok.
Kan beynine sıçradığında nasıl öfkelendiğini biliyorum. Gözünü budaktan esirgemediğini de biliyorum. Evet, bir hünkâr cesur olmalı. Fakat kaybedeceği savaşa girecek kadar değil.
Ok yaydan çıktı validem. Savaş çoktan başladı. Ben göklerden gelen hüküm neyse ona razıyım. Ya kazanacağım ya kaybedeceğim. Mührünü teslim et. Sana bu mührü verdiğim günü hatırlıyor musun? O gün bana bir söz vermiştin.
Sözünü tutamadın Mustafa. Hakikati benden gizledin. Yalan söyledin. Arkamdan işi çevirdin.
Hünkârım ben, ben vaziyeti izah ettim size. Gevherhan Sultanımıza olan hislerimi anlattım. Zinhar gizlemedim. Yalan söylemedim.
Peki Atike? Ondan neden bahsetmedin?
Hünkârım bağışlayın lakin bu mevzuda bir şey diyemezdim. Atike Sultanımızın hislerinin karşılığı bende yok. Hal böyleyken size söyleyip kendilerini incitmek istemedim.
Atike böyle söylemiyor.
Hünkârım,
Ne olursa olsun kabahat senin Mustafa. Mesele bu raddeye hiç gelmemeliydi. Yazık. Hakkında bunları mı işitecektim? Nefsinin kurbanı olmuşsun belli. Şimdi söyle Mustafa. Yanımda, en yakınımda. Nasıl tutarım seni? Nasıl güvenirim sana? Sen söyle Mustafa. Sana ne yapmak gerek?
hünkârım, İtimadınızı kaybetmek benim için ölümden beter. Canımı almanızı isterim.
Gel benim. Kulun iyi hali, kalbin maruz kaldığı beşeri havatırın, nefsani vesveselerin ve dünyevi arzuların en sakin olduğu zamandadır. Nefsi ise en iyi dört şeyi terbiye eder. Susmak, açlık, yalnızlık ve uykusuzluk. Bize teveccüh et.
Murat, hoş geldin. Gel. Silahtar gelmemiş yanında. Ben de herkes gibi ona ne olduğunu merak ediyorum.
Çilehaneye kapandı.
Çilehane ne demek? Zindana mı atıldı?
Hademoğlu'nun kendisiyle baş başa kaldığı, nefsini terbiye etmek için inzivaya çekildiği yer var ya. Kırk gün, kırk gece orada kalacak. İbadet edecek.
Zor bir imtihandan geçiyorsun yine. Ancak bunu da atlatacaksın. Çünkü sen mesele sevdiklerin olunca kalbinle hareket ediyorsun. Ve kalbinin sesini dinleyen yanılmaz.
İnşallah.
Cenaze vakti geldi hünkârım.
Ne yaptıklarını görüyor musun Silahtar? Musa Çelebi'ye ne yaptıklarını görüyor musun? Acımadan kıydılar. Vahşice katlettiler. Can dostum. Ben hiçbir şey yapamadım. Koruyamadım onu.
Siz gereğini yaptınız hünkârım. Onu asilere teslim etmediniz. Sakladınız. Lakin bulmuş hainler.
Benim has oda başımda. En yakın. Tek suçu bana sadık olması. Ölüme giderken dahi sadakatle taşıdım mührünü. Sen aynısını yapabilir misin?
Rabbim uğrunuzda can vermeyi nasip etsin hünkârım.
Madem öyle, bundan böyle bu mühür senin.
Şeref duyarım hünkârım.
Bugünü unutma silahtar. Bu mühür için ne bedeller ödendi. Zinhar unutma.